Yumurta dondurma ilk zamanlarda gerçekten bizim çok zorlandığımız bir olaydı. Çünkü sperm mesela çok uzun yıllardır donduruluyor ama yumurta son on yılda başarılı bir şekilde donduruluyor. Neden? Sperm çok küçük, yumurta ise yüz otuz mikrometre gibi kocaman devasa bir hücre olduğu için onu dondurmak, içindeki suyu dışarıya çıkarabilmek gerçekten problem olmuştu. Vitrifikasyonla birlikte artık çok rahat bir şekilde yumurtayı dondurabiliyoruz ve çözdüğümüzde de çok yüksek oranda olduğu gibi geri kazanabiliyoruz. Peki kimler yumurta dondurabilir, dondurmalıdır? Ailesinde erken menopoz öyküsü olan, erken yaşta menopoza girmiş olan kişiler mutlaka kendilerini takip etmeliler. Mutlaka bir kadın doğum uzmanına başvurup muayene olmalılar. A M H değerlerini kontrol etmeliler ve gerçekten A M H'da yani yumurtalık rezervinde bir azalma varsa mümkünse bunu otuz beş yaşından önce e, yumurta dondurma işlemini yapmalarını öneririz. Kanser tedavisi görecek olan, kemoterapi ya da radyoterapi alarak üreme hücrelerini kaybedecek olan hastalarımızda mutlaka yumurta dondurmasını özellikle genç yaştaki hastalara öneriyoruz. Buradaki sorun bazı hastalarımızda maalesef yüksek dozlu hormon kullanamıyoruz. Her kadın her ay bir tane yumurta kullanıyor. Ee, burada tedavi oldukları onkoloji doktoruyla birlikte e, karşılıklı konuşarak buna karar verebiliyoruz ve yumurtayı elde etmek, sperm bugün örneği verdiğinde hastamız hemen dondurabiliyoruz. Yani ameliyattan bir gün öncesinde de dondurulabiliyor. Ama yumurtanın belli bir gelişim süreci olduğu için sonuçta adetten sonra biz yaklaşık on beş gün sonrasına kadar takip edebiliyoruz yeri geldiğinde. Ama bu süreçte eğer tedavisini, kemoterapisini ya da radyoterapiyi aksatmak onun hayatına tehlikeye atacaksa o zaman orada birlikte çalışmak gerekiyor. Ama yumurtayı şunu söyleyebiliriz. Eğer onkoloğunuz izin veriyorsa ya da erken menopoz gibi bir durum varsa mutlaka rahat bir şekilde dondurabiliyoruz. Yeter ki yumurta dondurabilecek zamanımız olsun.